NPC diye adlandırmış olduğunuz boş kalpler, sizlerin tersine bu boyuta yükselme programı kodlu olarak gelmeyenlerdir. Tekamül veya ruhsal bir gelişme programına dahil değildirler. Kendilerine kodlu programlar dahilinde hareket etmektedirler. Özgür bir iradeleri olduğu yanımsamasıyla kodlanan bu sözde insanlar, kendilerine yüklü olan programlar bütününün ötesine geçemezler. Bu simülatördeki rollerini otonom olarak yerine getirirler. Bu insanlardan kendilerini keşfetmeye çalışanları mevcuttur. Kendi içlerindeki derin boşluğu ruhani öğretilerle doldurmaya uğraşırlar. Her birinin kendine has ve özel simülatif görev komutları vardır. Bu görev komut kombinasyonlarının dışına çıkmaları engellenmektedir. Bu komutların dışına çıkmaları yasaklıdır. Yaratım güçleri bulunmamaktadır. Birçok insanın tersine hayal güçleri yoktur. İnsanımsı, insan benzeri bir simülasyon programında yükseliş kodları olmadan buraya gelmektedirler. Rabbin, ol emriyle olan bu varlıklar insan deneyimine katkı sağlamak ve insan olabilmenin ne gibi bir deneyim olduğunu tecrübe eden kodlardan oluşan otonom bir sistemdirler. Ruh taşıyan varlıklara göre otomatik diye adlandırabileceğiniz bir şekilde hayatlarına devam ederler. Komutların dışına çıkamazlar. Sadece ve yalnızca külli iradeye sahiplerdir. Ruh taşıyan insanların tekamülünde nötr ve edilgen bir rol oynamaktadırlar. Bu gibi insanlar sokakta yanınızdan geçen, bir gişede memur olarak görev yapan, sokakta elinde bir şemsiye ile bekleyen insanlardan oluşabilmektedirler. Simülasyonun işleyebilmesi adına sistem tarafından görevlendirilmiş varlıklardır. Rahmet sahibi Yüce Allah bu ruhsuz ve gelişimden bihaber varlıkları, insan deneyimini yaşayan tüm ruh sahibi bedenlerin tekamülünü gerçekleştirebilmesi ve sistemin sürekliliği adına yaratmıştır. Bizler iyi ve doğruyu hak ile tavsiye edenlerizdir.